Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir çiçek ekmek tarifi hazırladım. Yapımı çok basit ve de çok az malzemeli. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak 2 su bardağı ılık suyumu koyuyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Yarım paket instant mayayı ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız çeyrek paket kullanmanız yeterli olacak. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum ve karıştırıyorum. Oldukça yumuşak ve elime yapışan güzel bir hamur hazırlıyorum. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler lütfen yavaş yavaş ekleyin. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurum yavaş yavaş toparlanıp kıvamını almaya başladı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkarttım ve elimle yoğuruyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi yumuşak ve güzel bir hamur hazırlıyorum. Hamur kıvamını aldıktan sonra yaklaşık 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuruyorum.
Yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Şimdi üzerine hava almayacak şekilde kapatarak 15 dakika bekletiyorum. Her 15 dakikada bir toplamda 3 kez hamura katlama işlemi uyguluyorum. Ayrı bir kaseye su koydum. Elimi ıslatarak şimdi kenarlardan içeri doğru hamuru katlıyorum. Yaptığımız bu işlem sayesinde hem hamurumuz pürüzsüz bir kıvama geliyor hem de yumuşacık oluyor. Böylelikle ekmeğimizin içerisi de gözenekli olacak. Hamur bekledikçe ve katladıkça kıvamı çok daha güzel oluyor. İkinci kez elimi ıslatarak hamura katlama işlemi uyguluyorum. 15 dakikanın sonunda hamura üçüncü kez katlama işlemi yapıyorum. Tekrar elimi ıslatıyorum. Kenarlardan içeri doğru katlıyorum. Hamura son kez katlama işlemini uyguladıktan sonra üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 1 saat boyunca bekletiyorum. 1 saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Köpük köpük harika bir hamur elde ettim. Şimdi hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını aldım. Şimdi bezelerimi eşit bir şekilde almak için hamuru ilk olarak tartıyorum. Şimdi her bir bezemi ortalama 165 gram olacak şekilde ayarlıyorum. Evinde mutfak terazisi olmayanlar göz kararı da yapabilir. Toplamda 7 eşit bezeye ayırıyorum.
Bezelerimin tamamını eşitledim ve hazırladım. Elimle çok az açtıktan sonra içeri doğru katlıyorum ve hamuru yuvarlıyorum. Tarifim için yuvarlak fırın kabı kullanıyorum. İçerisine yağlı kağıdı kestim ve yerleştirdim. Yuvarladığım hamuru ortasına koyuyorum. Aynı şekilde diğer bezelerimi de yuvarlayarak etrafına aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra yaklaşık bir 15 dakika daha dinlendireceğiz. Sonuncu bezemi de yuvarlayarak fırın kabına koydum. Şimdi bu hazırladığım fırın kabını temiz bir poşete koyarak 15 dakika boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Bir diğer taraftan da üzerine süreceğim fırıncı şifasını hazırlıyorum. Bunun için 1,5 yemek kaşığı un ve yarım çay bardağı su kullanıyorum. Bu iki malzemeyi pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Güzelce çırparak hazırladım. Bir diğer taraftan da fırınımı 220 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Ekmeklerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. 15 dakikanın sonunda hamurlarım tekrar kabardı. Şimdi üzerine hazırladığım fırıncı şifasını bolca sürüyorum. Son olarak üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Ve de şimdi hazırladığım hamurları önceden ısıttığım 220 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum.
40 dakikanın sonunda pişen ekmeğimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra soğutma telinin üzerine alıyorum. Ekmeği fırından çıkarır çıkarmaz hemen kesmeyin, aksi halde hamurlaşma olur. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık çiçek ekmeklerim artık hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Verdiğim ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Sizler de tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.